Ne yaptın? Bitti mi? Neredeyse. Şu fırının kapağını açsana Yusuf. Ellerim yağlı da. Valla senin bu gayretli haline değil Gülsüm kadın. Yani kırk tane kaynana gelse dayanamaz hanım. Annen dayanır merak etme. Şimdi bak. Aksi gibi şu koca tepsinin içerisinde bir ıspanak kumu çıksa o da annenin ağzına rastlar eminim. Yani illa söylenecek bir şey... Takacak bir kulp bulur biliyorum. Biliyorum. Bulur vallahi. Ne yapalım hanım? İnsan anasına ne der işte? E bu yaştan sonra da değişmez ki artık. Bu belli artık. Öyle tabii canım. Ben de sana yakınıyorum işte. Yoksa karşısına durup bir şey dediğim yok ya. Baksana babama. Adamın ömrü çekip çevirmekle geçti onu. Ne ilersin? Neyse. Herkes yerinde sağ olsun. Sen aldın mı dediklerimi? Ekmek? Aldım. Yumurta? Aldım. Hepsini aldım merak etme. Tamam. Şu yumurtaları suya koy da kaynasın. Ben de masayı hazırlayayım bari. Ooo, her işi ben yapıyorum iyi be. Anneme şikayet edeyim en iyisi. Yusuf. <laughs> Pazar kahvaltısıymış. Başka günler Yusuf kahvaltı ediyor mu şüpheliyim yani. Canım niye etmesin kahvaltı? Aç mı yaşıyor bu çocuklar? Allah Allah. Ha işte oğlun da senin gibidir ya. Aman olur aman gider diye diye... Olur tabi olmaz mı? Sana da kalsa dünya yanmış... Biz de çoktan kavrulmuşuz... Gamsızsın Osman efendi gamsız... Umrunda değil senin umrunda... Yahu ne var ki? Allah sağlık selamet versin hepsine... Çocukların durumu iyi... Ağızlarının tadı yerinde... Yani niye düşüneyim kadın... Aman bunlar kahvaltı ediyor mu diye... Bana ne ya? İyi be iyi... şöyle yumurta filan da olsa bari be. Oh! Hmm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş buyurun, bulduk. buyurun. Geçin baba, buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Var ya yani karnım saatçi dükkanı gibi ötüyor ya. Yol sanki uzadı da uzadı. Biz alışmışız da kızım. Erkenden şöyle tıkınmazsak işimiz rast gitmez bizim. Her şey hazır baba. <laughs> Oturalım isterseniz. Nasılsın anne? Aman oğlum nasıl olsun. Doyuramamışız <laughs> babanı işte. Gelin yemeğe girsin kursağına diye yollara düştük <laughs> palas pandras. Gülsüm. Neşemi kaçırma. Tamam tamam. Hadi siz geçin soğumasın. <laughs> tamam. 啊。Uh huh. ne ayol böyle? Hacı daveti gibi. Allah versin. Gözümüz yok da. Hani evin yolunu zor bulursunuz böyle saçıp savurarak. Ne var ki anne? Kuş sütü koymadık yani masaya. İşte Allah ne verdiyse. Bilmem artık. Canım kaçırma milletin ağzının tadını. Ye işte kadın konuşacağına. Özenmiş hazırlamış çocuklar. Ne var bunda? Ayol masayı görmüyor musun? Pazar sefası yapan oğlun. Tesisatçı be tesisatçı. Para mı dayanır pul mu? Tövbe ya Rabbim, tövbe. <laughs> bu gelin çok geçmez batırır bu çocuğu. Batırır. Ee, Kusura bakmayın. Gecikti ama. Tıkanmadınız inşallah. Getir kızım, getir. Oo nar gibi. <laughs> Aymazsın sen Osman, aymaz. <laughs> Çay oldu da. Şurada baktım azıcık düzeniniz, haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii. Bir kere de benim tarafımı tut be adam. Allah Allah. Sana türbe yapacak o gelinin. Merak etmesen. Ya ne dedim ben? Durduk yerde çıngar çıkartan sen. ...surat yapıp çocukların keyfini kaçırtan sen... ...ee bana niye kabahat buluyorsun be kadın? Görmüyor musun Osman? Oğlan uçup gitti elimizden. O gelin olacak çek dağıldı... ...fesapna fitneyle elimizden. Yusuf yedi kat yabancı gibi davranıyor bize. <laughs> İyice kanaat getirdim. Sen bozmuşsun kafayı. Hem vallahi hem billahi kafayı bozmuşsun sen kadın. <laughs> Dur bakalım daha... <laughs> Kimin kafayı bozacağı belli değil. Gene elinden geleni yaptı değil mi? Alıştık artık ne yapalım? Niye böyle anlamıyorum. Yani tamam gelin kaynana arası biraz dikenli olur. Ama bu kadarı yani beni baştan beri istemedi o Yusuf. Ne nesebimi bıraktı, ne sülalemi bıraktı. Biliyorsun, beni hiç sevmedi. Ama sen hep olgun davrandın. Bu yüzden minnet duyuyorum sana. Büyüklük ettin. Bir bebeğimiz olsaydı susardı belki. Ama olmadı. Olmadı. Allah şahit Nuray. Biz ölene kadar çocuğun olmasa da sana olan muhabbetim zerre kadar eksilmez. Öyle diyorsun ama... Hekimse doktorsa gidiyoruz. Gerisi Allah'a kalmış. Ben onun takdirine karşı gelemem ya. Nuray çıkıyorum ben. Tamam geldim. Aa, cüzdanım orada mıydı? Versene. Bu ne ya? Nereden koymuşum ben onu cebime? Ben çıktım eyvallah. Şurada baktım azıcık. Düzeniniz haliniz nasıl diye. Çay bahane tabii. Hasbinallah ya, hasbinallah. Kadın, beni uğraştırdığın şeye bak be. Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun. Baba, kavga edesiniz diye anlatmadım ben ama... Etme sen ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Kalmışız işte cahil cühelanın eline. Gülsüm, ya sen bilmez misin? Bu Allah katında en feci günahtır. En fena iştir ya. Böyle bir şey. Hem de kendi çocuklarına nasıl yaparsın ya? Çocuklarım mı? Benim çocuğum Yusuf. Tamam mı? Gerisi Pasafiso. Tüh sana be. Çocuğun önünde söylediğine bak. Neyse. Ben kalkıyorum baba. <laughs> Müsaadeyi de babandan al. Olur. O kumkuma seni buraya ulak diye mi yolladı ha? Gelseydi de buraya bir ayırsaydım ağzını. Yusuf. Kes sesini. Kes be. Ana deme bana. Deme. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi oğlum selam söyle. Senin gidişin gidiş değil. Vallahi gidiş değil. Allah sonumuzu hayretsin. Tabi tabi. Yüklen bakalım karına. Onları da tepene çıkar. Yahu çocuklara kırk kere büyü yaptıran sen. Sağa sola bez koyan. Pencere önlerine kül döken. Bacalarından aşağı güvercin pisliği serpen sen. Eee hangi deriye bağırsaydım ben ha? Hangi deriye bağırsaydım? Bir daha o paçalı karı gelmeyecek bu eve. Sen de ona gitmeyeceksin. Külahımın üfürükçüsü. canım yani. Kendi evimize de kahveyi sana yaptırıyoruz. Ama artık kusura kalma. Ne demek Cevriye Hanım? Benim için şereftir. Vallahi şereftir. Hiç söyleme öyle. Ne diyeyim? Ne muradım varsa hasıl olsun. Ne muradımız olacak bizim dünyada? Bu yaştan sonra ağzımızın tadı oluverse yetecek ama... ...işte... Rahat vermiyor değil mi gelin? Nerede Cevriye Hanım? Nerede? Gelin bir yandan, oğlan bir yandan. Kırk yıllık adam bile düşman kesildi başıma. Benim için de ileri geri konuşuyor değil mi beyin? Vallahi nasıl da biliyorsun Cevriye Hanım? Nasıl da biliyorsun? Senin düğümünü büyük atmışlar Gülsüm Hanım. Öyle değil mi? Biliyordum bunu, biliyordum. Gelin iyi çalışmış. Bizi uğraştırır bu iş. Cık, yok yok külliyetli külliyetli. Cık. Bu kırmızı bezler de... Al atlas diyeceksin al atlas. Evet işte neyse. Yaramadı pek. Hatta koyduğum günün akşamı bulmuşlar. Oğlan çıkıp geldi. Bir alay dalaş ettik. E yaramaz tabii canım. Tövbe tövbe. O hafif bir şey hafif. O hani oğlanın biraz gözü açılsın. Sıtkı sıyrılsın diye hani. Aralarında bir soğukluk peda olsun diye. Yoksa kuvvetli bir şey değil o. Değil. Peki ne yapacağız Cevriye Hanım? Ocağına düştüm. Ne yapacağız? Vallahi bu yaştan sonra çok zorluyor Gülsüm. Bu yaştan sonra yani ciğerini artıyor insanın. Gözünü seveyim. Millet kolay zanneder bu nefes işini. Nelerle uğraşıyoruz bir bilseler. Al işte Cevriye Hanım. Bu geçen seferden kalan. Geciktirdim ama kusuruma bakma. Şu işimi bir gör. Üç katını veririm sana. Bulur buluşturur veririm. Hadi hadi. Peki. Yarın sabah erken uğra bana. Bir şeyler hazırlayacağım sana. Aman aman Nasıl dua etsem sana nasıl dua etsem ha nasıl dua etsem Artık dayanamayacağım Yusuf. Ne olduğunu gel kendin gör. Dayanamayacağım Yusuf artık. Dayanamayacağım. Senin dedirdiğine iyice kanaat getirdim. Deli mi? Evet. Hem de zır delisin. Ben verdim kararımı. Tamam. Karar mı? Ne kararı? Ben taşınıyorum. Çocukların yanına gidiyorum. Deli misin be adam? Bakmazlar onlar sana. Mintanını bile yıkamaz o süslü senin. Mintanını. Yıkamazsın. Senin pis kokulu, efsunlu sularından iyidir hiç olmazsa. Beni ne delirttin be kadın? Beni ne delirttin? Merhaba Hatun. Nasılsın? İyiyim, hoş geldin. Nasıl küçük hanım? Canım nereden biliyorsun küçük hanım olduğunu? Belki de küçük bey. <laughs> i̇çime doğuyor, içime. Kızım olacak inşallah. E ee, babam nerede? Odasında yine. Çıkmıyor ki hiç. Baba? İyi misin? Sen misin Yusuf? Hoş geldin. Baba niye hiç çıkmıyorsun odandan? Bak bizi de üzüyorsun. Yok bir şey canım. Üzmeyin kendinizi. Baba yapma böyle. Zoruma gidiyor evladım. Hani ölür mezara koyarsın. Hasta olur yatırırsın. Ama bu yaştan sonra... ...annen evde... ...ben burada zoruma gidiyor. kendini de perişan etti bizi de. Olacak iş mi Allah'ını seversen? Yakışır mı insana? Sihirle, büyüyle kafayı bozmak. Hey ya Rabbi, hey ya Rabbi. Ben de üzülüyorum baba ama... Şimdi de bana kafasını takmış. Biliyorsun değil mi? O cevri olacak şarlatanın ağzın içine bakıyor kadın Yusuf. Olacak şey mi bu? Baba, izin verirsen ben bir daha gidip... Hayır Yusuf, Hayır. Sen de ben de kırk kere konuştuk onunla. Gitme konuşma. Üstüne vardıkça zamanadan çıkıyor kadın. Kalsın öyle biraz. Gitme oğlum. Peki baba. Peki. Ya siz de takılmayın bana. İyiyim ben. İyiyim. Hepimiz dua edelim anneniz için. Galiba başka yapacak Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey. işe yaramadınız... Yaramadınız... Yalnız bıraktınız beni... Yalnız bıraktınız... Yalnız bıraktınız... Sen... Hepsi senin yüzünden... Senin canını okuyacağım... ben gidip bir bakacağım anneme Nurel. Babana ne diyeyim sorarsa? İşi varmış falan dersin. İçime sinmiyor hanım ne yapayım? Ana dön neticede. Bak tabi. Evde bulamazsan nerede olacağını biliyorsun. Bilmez miyim? O cevriye karısındadır tabi. Arol, insan çalar da öyle girer değil mi ya? Dingonlar hır mı Sen beni kandırdın. Ne? Ne diyorsun sen be? Beni kandırdın. Gülsüm bak, Gülsüm mesele paraysa Sen kaldırdın beni Kaldırdın ah, Gülsüm ah, ah, ah. Bir daha yalanlarla kesinlikle duymak istemiyorum Anladın mı beni Duymak istemiyorum Anne Bırak. yapma Bırak Bırak dedim Bırak. Onun için değer mi anne gidelim anne. Ben ömrümün geri kalanını tövbe ederek geçireceğim. Allah affetsin beni. Ama senin ömrünün geri kalanı sana yeter mi bilmem. <laughs> Hepiniz affedin beni. Hepiniz. Ama sen daha çok affet kızım, daha çok. Ve yalvarırım yavruna, torunuma babaannesinin bir vakitler bunları yaptığını anlatma olur mu? Bu utanca düşürme beni. Yalvarırım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.